Hoş geldin. İsterseniz oturabilirsiniz.
Evet işte.
Yok yok. Her ay para var. Devletin bankası.
Bu alanda da yaklaşık iki buçuk üç yıllık bir tecrübem oldu. Kocaeli bölgesinde çalıştım ben. Adana'ya da yeni taşındım. Evlendiğim dolayısıyla buraya geldim.
Mesela paketten operatör alıyoruz. Mesela diyelim ki parke operatörü işten ayrıldı. Dışarıdan direkt parke operatörünü alıyoruz.
Bana bir öğretmen
Ne gibi açıklar var?
Üretim işçisi olarak.
Ya hepsi var.
Denetim yönetimi. Manisa'da.
Manisa'da çalışıyorsunuz.
Onların yazayım.
En azından siz de başvuru yapmış olursanız iyi olur.
Doğum yılınız?
Uygun tarihini zaten size tekrardan.
Askerlik durumunuz tamam mı? Cep telefonunuz.
Yapmadılar ki. Şöyle bir şey var. Erkekte çalıştı.
Tamam. Sağ olun.
Ceyhan yolu üzerinde.
Ne bu abi?
Adamı arkadaşımız hem
Finanstan
satıştaki arkadaşımız.
Elektrik mühendisiydi arkadaş.
Satışta şu an
Ben elektrik, mekanik bakım.
Havalimanında çalıştım hava operasyonu olarak. Ondan sonra da oradan Anadolu Grubu, Anadolu Efes'te satış temsilcisi olarak çalıştım. O da görüşü yirmi beş.
Erkekler varken
Yani biraz normal çalıştım.
Ne kadar sürdü?
Dağıtım elemanı olarak mezarlık
Buraya yazabilirsiniz.
Şey de var. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Firmalarla falan görüşüyorlar ya. Ticari pazarlama sorumlu.
Kan grubunuz nedir?
Hep bana mı denk geldi?
Kasiyer mi, reyon
Şöyle. Yani part-time de çalışıyorlar, full de çalışıyor. Siz mi part-time?
Ben evet. Çocuklar çocuklar dolayı.
Şey, şuraya mı? Evet, telefon numaranızı yazın. Gerisini ben hallederim.
Hafta
Sayfaya yazdım. Şuraya şuraya tarifi imza.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler. Tabii ki de.
Ona göre mağaza belirleyeceğiz ya biz size. İşte ikamet ettiğiniz yerde geliyorlar şimdi.
Merhaba, hoş geldin.
On altı senedir benim zaten tecrübem var.
Tamam.
Bir kere çok mutlu olduk böyle bir oluşumun içerisinde olmaktan. Daha önce bu tür oluşumlar çok daha sığıydı. Şimdi birçok firmayı buralarda görebiliyoruz. En azından in- insanlar açısından yüksek bir istihdam sağlanıyor burada. Arkadaşlarımız çok güzel, çok ilgililer. Yani bazı şeyler olsun olmasın bu ilgi de çok memnuniyet verici. Dediğim gibi mutluyuz, görüşüyoruz. Sonuçları bekleyeceğiz.
Kesinlikle geniş kapsamlı olmuş. Burada birçok şirket var. Yani iş, iş istihdamı noktasında çok faydalı bir e, buluşma olmuş. Yani aracı olanlara, buna destek sağlayan herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz S N Plastik olarak.
Ee, öncelikle böyle bir etkinliğin organize edilmesi adına Çukurova Belediyesi'ne çok büyük e, teşekkür iletmek istiyorum. Adana'nın gerçekten köklü e, firmalarının e, böyle bir girişimde bulunup e, işsiz insanlara böyle bir destekte bulunması, onlarla tanışması gerçekten takdire şayan bir hareket olmuş. E, bu bağlamda teşekkürlerimi yinelemek istiyorum. Çok sağ olun, teşekkür ederim.